Kıymetli izleyicilerim, değerli dostlarım. Bugün de Trabzon ilimizin Sürmene ilçesinin Gültepe mahallesinde bulunan doksan dokuz pencereli Haşim Ağa Konağı'nı sizler için çekmeye geldik. Bana çekimlerde yardımcı olacak Povlum'e teşekkür ediyorum ve yola başlıyoruz. İyi seyirler dostlarım, iyi seyirler. Gültepe mahallesinde eski ismiyle Gucara köyünde Haşim Ağa Konağı'nı size tanıtacağız. Bu muhteşem Haşim Ağa Konağı'nın, doksan dokuz pencereli Haşim Ağa Konağı'nın giriş kapısının önündeyim. Burası ince elenerek, sık dokunarak yapılmış, bu bölgenin en güzel mimarisini yansıtan en büyük binalarından bir tanesi. bin sekiz yüz doksan beş tarihinde Haşim Ağa anı, anısına torunu Hüseyin Ağa burayı yaptırmış. Karşınızda konağımız. Sürmene Doğu Karadeniz bölgesinin muhteşem, harika yapılarından biri olan doksan dokuz pencereli Haşim Ağa Konağı'nın batı giriş kapısı önündeyim. Gerçekten burası gıdım gıdım, nakış nakış işlenerek yapılmış. Ben kelimelerle anlatmaktan vazgeçiyorum. Şöyle seyredebilirsiniz. Sürmene ilçesinin Gucara köyünün eski ismiyle yeni ismiyle Gültepe köyünün efsane yapılarından bir tanesi olan doksan dokuz pencereli Haşim Ağa Konağı'nın önündeyiz şimdi. Bu konağı yaptırmış olan Hüseyin Ağa'nın torunlarından olan Cemalettin Efendioğlu, şimdi de köyün muhtarı. Biz kendisinden canlı tanık olarak buranın tarihini dinlemek istiyoruz. Muhtarım, siz de sizi dinliyoruz.
Evet, öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ee, doksan dokuz pencereli Haşim Ağa Konağı babamın dedesi Hüseyin Dede tarafından yapılmış. Haşim Ağa ismini de dedesinin ismini, dedesini çok sevdiği için dedesinin ismini koymuş. Ee, ev tarihi mimarisi, Karadeniz mimarisi olarak Karadeniz mimarisini en iyi anlatan örneklerden birisi. doksan dokuz pencere dediğim zaman aslında yüz yedi penceresi var. doksan dokuz sanki yüz yedinin üzerinde daha büyük bir rakam. Esma-il Hüsna, Allah'ın güzel isimleri, tesbih doksan dokuz olduğu için akılda daha iyi kalabilmesi için doksan dokuz ismini vermişler. bin dokuz yüz on beş on altı yıllarında e, Rus ihtilalinde, Rus işgalinde e, bizim dedelerimiz Ordu tarafına kısa bir dönem
Geçmiş.
göç etmişler. Geldiklerinde e, Ruslar tarafından üç dört ay hastane olarak kullanılmış ve içerisindeki o dönemden kalan tarihi eşyalar, camları da dahil talan edilmiş, harap olmuş. Yani içerisinde orijinalliğinden mimari olarak hiçbir şey bozulmamış, eşya olarak hiçbir şey kalmamış o dönemden. İçerisinde e, hemen hemen her odada bir şömine, altı tane şömine, iki tane, bir tane ekmek fırını, bir tane kahve pişirme ocağı olmak üzere on oda, iki hol, üç tuvalet, üç banyodan ibaret olan bir yapı. Karadeniz mimarisinde dediğimiz gibi örneklerinden birisi olduğu için biraz özelliğinden bahsedeyim. Kapılar çift taraflı giriş ve üst katlara iki taraftan çıkışlı. Yani üst kata. Yani tek merdiven değil, çift merdiven. Ee, onun özelliği de e, misafir odalarının üzeri yukarıda olması, dedenin ağır misafirleri, erkek misafirler haremlik seremlik olarak diğer merdivenden, bayan bayanların bu merdivenden çıkması diye söyleniyor. Ee, ben dördüncü kuşak olarak, dedenin dördüncü kuşağı olarak şu anda içerisinde yaşıyorum. Ee, iki bin üç iki bin dört yılında babam rahmetli Zeki Bey Efendioğlu tarafından iki yıl orijinalliğini bozmadan restorasyonu yapıldı. Şu anda içerisinde dediğim gibi e, mimari olarak hiçbir şeyine el sürülmemiş. Hep orijinal. E, yöremizde, yöremizin turizm, yani ülkemizde turizm katkısından dolayı da bir şeyi var. E, önemi çok büyük.
Önemi var.
Yurt dışından olsun, artı burada çekilen bir iki tane film, diziden dolayı yazın iki yüz üç yüz araba hemen hemen köyümüzü ziyaret ediyor. Ee, biz sinema, film olayına pek alışık olmadığımız için ilk başta yadırgadık ama gerçekten ileride böyle bir şey olursa bunu daha iyi köyümüz adına kullanmaya çalışacağız.
Tanıtım açısından.
Hem tanıtım açısından hem e, ülkeye katkı açısından, Trabzon'a katkı açısından öyle bir çalışmalarımız da inşallah olacak. E, bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. E, Kültür Bakanlığı tarafından koruma altındadır. Orijinalinden hiçbir şey bozamıyoruz. E, bozmaya da zaten gerek yok. Ha, yıpranan yeri aynı orijinal şekilde yıpranan yerini yapma mecburiyetimiz var.
Tüm dehşetiyle karşımızda duruyor. Evet, muhtarıma ben bu kadar detaylı yapmış olduğu açıklamalar için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah her şey gönlüne göre olur.
İnşallah ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ramazan dolayısıyla kusura bakmayın, çayımız kahvemiz yok ama iftara bekliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olasınız.
Konağımızın iç dizaynı ve dış mimarisini sizlere sunuyoruz. Güzel dünyamızın kıymetli insanları. İzlemiş olduğunuz videonun sağ alt tarafındaki abone ol yazısına tıklayarak kanalımıza abone olunuz. Yeni videolarımızda, yeni çalışmalarımızda, yeni maceralarımızda ve yeni tanıtımlarımızda buluşmak üzere.